Hazır cevap mısınız yoksa cevabı sonradan hazırlayanlardan mısınız? Bakın, hazır cevap olmak iletişimde ve ilişkilerinizde çok önemli bir beceridir arkadaşlarım. Hep şunu soruyorsunuz bana, yorumlardan da görüyorum. Ve Erdem, bu durumda ne demem lazım? Yani hazır hap formül istiyoruz ya. Benim bu videodaki amacım aslında hazır balıktan ziyade size bu balığı nasıl tutabileceğinizi öğretmek. Yani bu cevapları siz nasıl hazırlayabilirsiniz? Nasıl hazır cevap olabilirsiniz? İlişkilerde partnerinize karşı, eşinize karşı, iş hayatında arkadaşlarınıza karşı ya da tanımadığınız insanlara karşı. Böyle bazen kitlenip kalırız ya. Neden kalırız? Çünkü karşı tarafta bir tehdit, bir tehlike, yanlış bir şeyler olduğunu fark edersin. İşte o cevabı veremediğinde şunu demeye başlarsın. Keşke şöyle deseydim, keşke böyle deseydim. Daha önce buna benzer videolar çektim. O videoları aşağıda linklerini bıraktım, izleyebilirsiniz. Ama bugün size anlatacağım video biraz daha işin derinine yönelik olacak. Biraz daha kullanabileceğiniz pratik bazı tekniklerden bahsedeceğim. on tane de bununla ilgili yasadan bahsedeceğim, etkili kullanabileceğiniz. Bu videoda hoşunuza gidecek olursa, ki ben bunu like'larınızdan, yorumlarınızdan anlıyorum zaten arkadaşlarım. Bunun ikincisini hazırlayacağım sizlere. Şimdi bir kere temel felsefemiz, hani hangi cevabı verebilirim, nasıl onu karşısında etkili olabilirim, nasıl daha güçlü olabilirim diye merak ediyoruz ya. Etkilendiğinizi belli etmemek, çok ciddiye almamak ama dalga geçer gibi de değil. Etkilenmemenin vermiş olduğu rahatlıkla ciddiye, kale almamayı kastediyorum. Ve bununla da ilgili çatışmamak. Çünkü hani böyle laf çarpmalar olduğu zaman hayatınızda siz de böyle misilleme, iğneleme, böyle laf sokmaya çalıştığınız zaman istediğiniz noktaya gitmesi çok zordur. Bunlara hiç gerek kalmadan neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Dolu bir video sizleri bekliyor. Başlayalım. Ben size, bir de bir arkadaşınız size güzel cümleler söylediğinde, size böyle iltifatlar ettiğinde bu hoşunuza gider değil mi? Neden? Çünkü egomuz bypass olur. Düşünsenize, habire güzel sözler söylüyor size. Güzelsin, şöyle yakışıklısın, böyle tatlısın, böyle iyisin, böyle yeteneklisin dediğinde bir sıkıntı olmaz. Genelde biz kendimizi aşağıda hissettirecek durumlarla karşılaştığımız zaman ya da sevgi alamadığımız zaman partnerimizden, bunu da bir tık daha açıp saygı alamadığımız zaman işte orada bir huzursuzluk hissetmeye başladığımızda, cevap veremediğimizde sıkıntı başlıyor. Yani yakınlarından sevgi, tanımadıklarından da saygıyı alamadığında insan kendini kötü hissediyor. İşte daha aşağıda, daha ezik ya da önemsiz hissetmeye başlıyorsun. Bir kere bunun farkında olmak şu yüzden önemli arkadaşım. Hiç bu oyuna gelmeyin arkadaşlar. Onun ne yaptığı senin ne kadar önemli, değerli, yeterli, güçlü olduğunun bir kanıtı değildir. Bir kere bunu ana felsefemiz olarak benimsiyoruz. Bu durumdan kendinizi ayırmanız çok önemlidir soğukkanlı olabilmek için. Soğukkanlı olmanın da birinci anlayışı şudur arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geçeceğiz konulara. Böyle ısına ısına ilerleyeceğiz. Önce bir felsefeye anlayışımızı tazeleyerek ilk yasalarda bunu anlatacağım size.
Anlayışımızı oturtacağız. Sonra da tekniklere geçeceğiz. Bazı manipülatif teknikler de söyleyeceğim. Çünkü karşınızdaki kişi karanlık bir enerjideyse manipülasyona başvurabilirsiniz arkadaşlar. Manipülasyon ne zaman kötü? Bahsetmiştim hep manipülasyon videolarında. Kendi çıkarını maksimize edip karşı tarafı minimize ediyorsun, o zaman kötüdür manipülasyon. Yani etik değildir. Kötü bir manipülasyon örneğidir. Ama kendini korumak için ya da birine yardım etmek için yapıyorsan manipülasyon kötü değildir. Yani birine gerçekten yardım etmek için, yardım ediyormuş gibi değil yani. Bir kere birinci kural, kişisel algılamayacağız. Kendini yeterli, tam, böyle değerli ve iyi hisseden insanlar, güçlü hisseden gerçekten insanlar daha az kişisel algılıyor ve en iyi hazır cevabı onlar veriyor. Bilinç dışı bir şekilde nasıl hazır cevap olduklarını bilmiyorlar. Ama taktik olarak, stratejik olarak bazı yaptıkları davranışlar var. Şimdi değerli ve yeterli hissetme uzun yol. Ama onların yaptığı stratejik hareketler, davranışlar kısa yol. Ben bunlar üzerinden gideceğim. Yani stratejik davranışları neler? Bu kişiler arkadaşlar kişisel algılamıyor. Bir kere bunu oturtmak lazım. Ama kişisel algılamamak deyimini biz tam olarak sanki anlayamıyoruz gibi. Bunu iyi anlamamız lazım. Eşinin size hakaret etmesi, kötü bir söz söylemesi ya da sevgilinin ya da eşinin dalga geçmesi, hani seni aşağıda hissettiren, hoşuna gitmeyen bir şekilde kötü hissettirmesi, şakaları. Çünkü bir şaka senin hoşuna gitmiyorsa, birlikte gülmüyorsunuz, orada bir sıkıntı var demektir. Böyle durumlar yaşıyorsan bir kere arkadaşım, o sıkıntı, o huzursuzluk, o öfke, kızgınlık duygusundan kendini ayırman gerekir. Çünkü kızgınlık duygusu olduğu zaman böyle kendimizi huzursuz, kaygılı hissettiğimizde çok yaratıcı olamayız. Çünkü hazır cevap olmak için yaratıcı zeka ihtiyacımız var. Yaratıcı zekadan kastettiğim ne? Üretken zeka, kıvrak zeka, bunu kastediyorum. O yüzden kişisel algılamak burada çok önemli. Yani karşı tarafın ne yaptığı benimle ilgili olan bir şey değil. O kişinin davranışı, o kişinin karakteri, o kişinin bir yansıması. Hayatında ben olmasam da bir başkası olsaydı da onun kemikleşmiş karakteri öyle davranacaktı. Onun bir yansıması. Bir kere bunu oturtuyoruz, bu anlayışı. Ne diyoruz kendi içimizde? Bu onunla ilgili bir davranış. Tanımadığınız birisi çok cahilce davranabilir, edepsiz, hakaret edici sözler söyleyebilir. Aslında o bilincinin frekansında yayın yapıyor. Bunu bilirseniz hani herkesin alnında bilincinin bir frekansı vardır. Yüzümüzde bile aslında bilincimizin frekansı işlenmiştir. Ne kadar bilinçli olduğunu bir kişinin yüz haritasına bakarak algılarsın ve görürsün de. Dolayısıyla hani on on bir yaşındaki bir bilinç seviyesindeki birisiyle sen çıkıp da on on bir yaşındaki seviyeye inip çatışırsan bu seni etkili yapmaz. O yüzden kendini ayırabilmek için kişisel algılamaman, bu onunla ilgili, onun yansıması olduğunu, o hareketin, o davranışın kavraman ve bu anlayışta olman önemli. Şimdi duygularınızla aranız nasıl? Duygularınızla iletişiminiz nasıl? Genelde hazır cevapla ilgili kitaplarda şu vardır: duygularınızı kontrol edin denir. Ama duygularınızı kontrol etmek pratik bir şey değildir.
Yani size pratik bir şey kazandırmaz. Ne yapabilirsin? Çünkü duygularını kontrol edemezsin. Duygu devredeyse zaten bilincin devre dışı kalır. Hani insan böyle abuk subuk şeyler yaparken kendini bulur. Ne yapmak lazım? Duyguların farkında olmak gerekiyor. Öfkeliysen öfkelisin, kızgınsan kızgınsın. Bunun farkında olmak çok önemli. Ve faydalı ruh haline girmek önemli. Çünkü sana hakaret edici davrandığı zaman, istemediğin mesajları yazdığı zaman sen sinirlenirsen, kızgınlanırsan dürtüsel olursun, tepkisel olursun. Bu da bizim işimize yaramaz. Bu yüzden kızgınsan, öfkeliysen, kızgın ve öfkeli hareket ettiğinde bunun sana negatif bir sonucu olacağını bilmen gerekiyor arkadaşım. O yüzden pozitif bir ruh haline girmek, olumlu duygu haline girmek önemli. Hani duygularını kontrol et, duygularını hissetmek, duygularına yenilme. Güzel bir anlayış değil. Önemli olan pozitif, seni güçlendiren duyguların tarafına geçmen çok önemli. Daha huzurlu olman, daha relax olman, rahat olman, daha sinirlenmemek. Öfkelendiğin zaman çünkü tam tersi bir sonuç o alırsın. Atasözlerinde olduğu gibi gerçekten keskin sirke kendine zarar veriyor, küpüne zarar veriyor. Bununla ilgili bir örnek vereyim. üç dört yıl önce bir olay yaşamıştım. Burada benim yaptığım doğru olmayabilir tabii. Ben sadece bu maddeleri nasıl kullanıldığımızı gösteriyorum. Siz daha doğrusunu yapabilirsiniz. Aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz ne yapmanız gerektiği ile ilgili. Kız arkadaşımla bir yemeğe gitmiştik. Böyle bir küçük, kaotik de bir yer. Küçük ama hareketli bir, döneri güzel olan böyle kaotik küçük bir yerdi. Neyse ondan sonra yemeği yedik. Ben çıktım işte hesabı ödemeye gittim. Zaten herkes böyle kalabalıkta, hareketli de bir yer. Hemen herkes yemeğini yiyip gidiyor. Tam hesabı ödedikten sonra o masaya geldim. Kıs kıs gülerek, ha bence doymadı dedi. Bir porsiyon daha söylesene dedi. Böyle kıs kıs da güldü böyle. Yani benim kız arkadaşımın yemeği yedi, doyurması ya da doymamasına sana ne, öyle değil mi? Yani böyle bazen insanlar hadsiz davranabilirler arkadaşlarım. Kendilerinde şaka yaptığını söylerler. Şimdi burada e, stratejik cehalet tekniğini uyguluyorsunuz. yedinci maddede açıkladım. Burada dedim ki anlamadım dedim. Ondan sonra böyle bir tekrar gülerek dedi. Bence doymadı dedi. Bir tane daha söyle dedi. Ondan sonra böyle gülerek. Anlamadım dedim tekrar ben. Tabii o sırada ben de şaşırdım niye böyle bir şey diyor diye. Sonra bu sefer yüzü düştü arkadaşı. Tekrar söyledi. Dedim anlamıyorum dedim. Anlamadım dedim. Bir daha söyler misin dedim. Yüksek sesle söyle dedim. Ve dedim hani fark ederek söyle dedim. Anlamıyorum dedim. Bir daha söyledi ama çok gergin bir şekilde söyledi. Ben dedim ki anlamıyorum dedim ama dedim. Neden böyle bir şey söylediğini anlamıyorum dedim. Genelde böyle buna benzer durumlarda şaşırırız. Karşı taraftan hani böyle bir hamle beklemeyiz arkadaşlar. Bir keresinde de şöyle bir şey olmuştu. Üçüncü nokta çok önemli. Tırmandırmayın. Tırmandırırsanız, gererseniz, daha yukarı çıkartırsanız olay daha büyük. Yani çok hazır cevap olamayacağım bir noktaya gider. Sakin olmaya da çalışmayın. O zaman da pasif agresif bir şekilde sakin olursunuz. Ben sakinim. Sakinim sen söyle. Yani ben size böyle söylüyorum ya mesela. Hayır hayır sinirli değilim söyle. Dediğinde aslında sakin gibi olmaya çalışırsın. Bu davranış tutumu da senin hazır cevap olmana engel olur.
Onun yerine ne yapacağız? Karşı tarafın etkisini ona püskürteceğiz arkadaşlar. Mesela dördüncü nokta olarak mizahı kullanabilirsiniz. Mizah derken böyle çok güzel espriler yapıp gülmeyi, kahkahayı kastetmiyorum. Meseleye mizahla yaklaşmak özellikle sosyal medya iletişiminde, yazılı mesajlaşmada çok önemlidir. Mizahla yaklaştığın zaman senin bu yaptığından etkilenmiyorum, seninle de çatışmıyorum, çok da rahatım, beni de kızdıramıyorsun mesajını vermiş olursun. Mizahı isterseniz ironiyle birlikte anlatayım. Beşincisi ironi kullanmak. İroni kullanmak da şu, yaptığı aslında olayı abartarak ne kadar saçma bir şey olduğunu, yaptığı şeyin ne kadar geçersiz, sebepsiz, ne kadar saçma bir şey olduğunu belli ettirmeye yönelik yöntem aslında ironi kullanmak. İroni sanatında hareket eden enerjiyi karşı tarafa aslında gönderiyorsun. Birisi size mesela sen çok hayırsızsın var ya dediğinde ne diyebilirsiniz mesela? Evet, doğru bildin, fark ettiğin için minnettarım, hatta bununla ilgili ödül bile alabilirim dediğinde mesela bu bir ironidir. Ne yaptın? Aslında biraz da mizah ve biraz da ironiyle. Ne yaptın? Karşılık vermiş oldun. Hani bu sıkıştığın anda senin çok işine yarar. Birisi sana yargılayıcı bir şekilde saldırgan davranıyorsa hemen onu kabul ediyorsun ve ondan sonra daha da abartıyorsun. Böylece aslında yaptığı şeyin ne kadar geçersiz olduğunu söylemiş oluyorsun. Yani yaptığı şeyi abartarak küçültüyorsun senin yanında. Böyle bir dil kullanabilirsiniz. Özellikle hazır cevapta. Altıncı nokta bir manipülasyon tekniği aslında. Saptırma ve yanlış yönlendirme. Şimdi size kötü bir şey söylediği zaman onun dediği şeyi saptırarak aslında sizinle ilgili olumlu bir şeye yönlendirmenizle ilgili bir şeydir bu. Tabii bu teknikler her an, her cümle kalıbında çalışmaz. Yani burada hangisini uygulayacağınızı arkadaşlarım sizin kendiniz seçmeniz çok önemli. Beni hiç dinlemiyorsun. Hep kendi işini yapmakla meşgulsün. Genelde dedi. Genelde aslında bunu kadınlar söyler. Hani beni hiç dinlemiyorsun. Hep kendi işini yapmakla meşgulsün. Bunu bir de kadın versiyonunu örneğini vereyim ben size arkadaşlarım. Ama önce bunu nasıl cevaplarsınız? Bu yanlış yönlendirme tekniğinde ondan bahsedeyim. Bir kere her şekilde karşı tarafın haklılığını kabul edersen, karşı tarafın size olan yakarışını kabul edersen eli zayıflamış olur. Bu yüzden evet, ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Aslında dinleme konusunda çok yetenekliyimdir. Hangi konudan bahsetmek istiyorsun diyebilirsin mesela. Ya da birisi bir partnerin mesajlarını geç döndüğünü, iletişiminiz böyle azalmaya başladığında şunu diyebilirsiniz mesela. Siz mesela mesaj atarsınız her şey yolunda mı diye. Karşınızdan da cevap gelir. Hayatım çok meşgulüm işte bugün işler çok yoğun gibi bir mesaj gelir. Şimdi böyle durumda aslında bu bir mesajdır. Bunun kendisi aslında seninle görüşmek istemediğinin bir anlamda nedeni olabilir. Ama olmayabilir. Hani bunu iyi irdelemek gerekir. Uzun süreli bir ilişkide kullanabileceğiniz bir şey. Şunu diyebilirsiniz mesela. İşin çok yoğun ve senin çok çalıştığını da biliyorum. Sen zaten başarı odaklı birisin. Burada güzelce alkışlıyorsunuz. Ego bir güzel bypass oluyor. Ve şunu ilave edersiniz. Bazen ikimiz de meşgul olsak bence bağlantıda kalmanın bir yolunu bulabiliriz. İstersen bu akşam bir şeyler yapabiliriz ya da hoş bir yemek yiyebiliriz gibisinden bir şeye bağlayabilirsiniz. Bakın, yanlış yönlendirme. Söylediği olumsuz bir şeyi alıp olumlu bir şeye dönüştürüp kendi istediğin noktaya yönlendiriyorsun. Şimdi tabii burada bir manipülasyon yapıyorsun ama ilişkilerde arkadaşlarım bu yüzden manipülasyon çok işlemez. Neden aramıyorsun? İşte siz erkekler hep böylesiniz gibi böyle yargılayıcı ifadeler yaparsan tam tersine sana geri döner.
Yani işte sen rezilsin, işte beni hayal kırıklığına uğratıyorsun hep gibi şeyler sana geri döner. Yani seni pek beslemez. Bu gibi şeyler senin daha çok işine yarayabilir, manipülatif hamleler. Ancak bir manipülasyon varsa ilişkide sıkıntı vardır. Yani o sevgi, o güven, o iletişim kazanılmadıysa bunları kazanmaya yönelik hamleler yapmak gerekir arkadaşlarım. O yüzden yani ilişkilerde manipülasyonu çok tercih etmeyin derim. Benim kişisel görüşüm. Sekizinci yöntem ise stratejik cehalet. Evet, birisi size bir şey yaptığı zaman stratejik cehalet tekniğini uygulayabilirsiniz. Benim o ilk videoda yani sanki bilmiyormuşsunuz gibi davranıp karşı tarafın aslında dediği hoşunuza gitmemiştir ve canınızı sıkmıştır ve o anda da bir şey aklınıza gelmemiştir. Ama benim o videoda, yani benim ilk söylediğim o örnekte yaptığım gibi anlamadım. Gene anlamıyorum. Anlamamaya devam ediyorum, anlamadım deyip karşı taraf bu sefer bir açıklama yapmak zorunda kalır. Karşı tarafı açıklama yapmak zorunda bırakırsınız. Tabii burada nasıl söylediğiniz de çok önemli. Bir daha anlatır mısın lütfen? Anlamadım gibi değil. Anlamadım. Anlamıyorum. Yani sen rahatsız olduğunu beden dilinle ifade etmen burada çok önemli. Bilerek kasıtlı bir aslında stratejik bir bilmemezlik yapıyorsun. Karşı tarafında kendi yaptığıyla yüzleştirmiş oluyorsun arkadaşım. Bu da uygulanabilir. Bir konuda ne kadar rahat olursanız o kadar hazır cevap olursunuz arkadaşlar. Mesela hiç böyle umursamadığınız, böyle yanında rahat olduğunuz, yani ne deseniz de aslında pek de umurunda olmadığınız kişileri düşünün mesela. O kişilerin yanında muhtemelen hazır cevapsınızdır. Yani hazır cevap olmak karşındaki kişiyi bir anda bir de nereye koyduğunla da çok alakalı. Kimseyi gözünde büyütmemek çok önemli. Hani biraz daha, hatta bir tık daha özgüvenli olmak diyeyim ben size. O yüzden çok daha önem arz ediyor mesela. Neden stand-upçılar falan sahnede çok daha rahat? Çünkü aslında bir tık daha aşağıda görüyorlar karşı tarafı. O da egosunu bayağı şişiriyor. Ha, ben size burada aşağıda görün hazır cevap olmak için demiyorum. Ama kendinizin üstünde tutmama farkındalığı önemli bir şey hazır cevap için. Yani zaten bazı tekniklerden bahsettim. Diğeri de şu mesela dokuz. Yanıtsız bir yanıt vermek. Ne demek yanıtsız bir yanıt vermek? Yanıt vereceksin ama karşı taraf algısında ne düşünüyorsa onunla baş başa kalacak. Ne gibi mesela? Hoşuna gitmeyen bir şey söyledi. Bu konuda tabii herkes farklı düşünüyor. Bu da senin düşüncen gibi bir yanıt verdin ama ne dedin? Karşı tarafın ne düşündüğüyle bıraktın onu. Yani aslında bu çok rahatsız edicidir. Hani karşı tarafın düşüncesini onaylamadığını, etkilenmediğini hissettirdiğinde, hele ki bir de bu senin hoşuna gitmeyen bir şeyse karşı tarafın tabii burada canını yakmak ya da hoşuna gitmemesini sağlamak değil. Ama şu var, bir cevap vermen gerekiyorsa keşke şöyle deseydim demek yerine bu senin düşüncen, herkesin bir düşüncesi var bu konuda demek çok daha iyi. Mesela birisi bir şeyini eleştirdiği zaman, bir şey almışsın, bir şey söylediği zaman hani hazır cevap olmaktan aslında kastettiğimiz şey de bu. Hazır cevap denildiği zaman efsanevi boksör Muhammed Ali'nin vermiş olduğu bir cevap vardı. on bir Eylül saldırılarında orayı ziyaret ettiğinde bir gazeteciye verdiği cevap çok iyidir mesela. Bu saldırıyı yapanlarla aynı dini paylaşmaktan dolayı ne hissediyorsunuz dediğinde Muhammed Ali'ye, Muhammed Ali de şunu söylemişti. Siz Hitler'le aynı dini paylaşmaktan ne hissediyorsanız ben de onu hissediyorum demişti.
Şimdi burada aslında empati kurdurmuştu. Ama bu empatiyi ne yapmıştı? Gerçekleri göstererek ve karşıt kanıt kullanarak söylemişti. Yani siz eğer ki bir kişiye hazır cevap olmak istiyorsanız öncelikle objektif bir şekilde gerçeği siz görmelisiniz. Büyük resmi ve ondan sonra o kişiye karşı sunabileceğiniz bir kanıt sunarsanız o kişinin de yaşadığı, o zaman en iyi hazır cevabı vermiş olursunuz. Burada Muhammed Ali'nin dediği gibi siz Hitler'le aynı dini paylaşmaktan dolayı ne hissediyorsunuz? Ben de onu hissediyorum. Tabi burada tabi hazır cevap olmak biraz bilgiyle de ilgilidir. O anda anda olmanızla da ilgilidir. Rahat olmanızla, soğukkanlı olmanız da çok ilgilidir. Bu yüzden de işte kişisel algılamamak önemli arkadaşlarım. Hazır cevaplılıkla ilgili bazı sözler mesela, bazı hikayeler mesela çok etkili olur. Mesela bir özür dileyeceksiniz ama bir hata yapmışsınızdır. Karşınızdaki kişinin beklentisini karşılamamışsınızdır ve üzgünsünüzdür de. Ancak orada bir şey demeniz gerekir. Bazen en olgun insan bile ufak hatalar yapabilir. Ben de hata yaptım. Ama burada benim en önemli yeteneğim işte hatalarımı düzeltme kabiliyetimdir gibi bir açıklamayla da bir açıklama yapabilirsiniz. Ya da kuru kuru özür de dileyebilirsiniz. Bu size hazırlamayı düşündüğüm serinin birincisiydi. Eğer bu hoşunuza gidecek olursa bunun ikincisini de hazırlayabiliriz. Şimdi bu videoyu kapatmadan önce biz, ben size bir uygulama vermek istiyorum. Geçmişte keşke dediğiniz şeyleri bir düşünün. Burada anlattığım şeyleri de meseleye baksaydınız nasıl cevap verebilirdiniz? Bunu bir düşünün. Size iyi bir pratik olabilir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.